Stadı yıkacaksın, yeniden stat yapacaksın. Kapalı salonu yıkacaksın, yeniden yapacaksın. Topuk yaylasını yıkacaksın, yeniden yapacaksın. Dere ağzını, Can Bartu'yu hepsini yıkacaksın, sıfırlayacaksın, yeniden yapacaksın. 20 sene bunları yapacaksın. Sonra gözümün üstünde kaşım yok demeyeceksin. Hapise gideceksin. Hapise! Öyle yok öyle şey. Bak bugüne kadar sabrettim, bundan sonra sabretmem. Yanındaki insanlar şunu söylüyor: Aziz Yıldırım'a göstereceğiz diye. Bana kimse bir şey gösteremez. Her gecenin bir sabahı olmaz, bilin. Beni fazla kızdırmayın. Ayıp denen bir şey var. Sustukça üstümüze geliyorsunuz. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. 30 yılımı bu kulübe verdim ben. Beni soyundurmayın yeniden. Korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz. Korku dağları sardı gidiyorsunuz. Boykot yapacaklar diyorsunuz. Biz Fenerbahçeliyiz. Boykot yapmayız. Ha, öyle.